Hello. Bugün atıksız, 4 malzemeden oluşan, doğal malzemelerden oluşan bir vücut kremi yapacağım kendime. Nedeni de vücut kremim yok. <laughs> Ayrıyeten vücut kremi almak da istemiyorum şu an. İçerisinde inanılmaz çok kimyasal olan bir şey kullanmak istemiyorum. Ve uzun zamandır da aklımda olan bir tarifti. Şu an elimde bütün malzemeler olduğuna göre bu işe girişmek istedim. Bunu yaparken size de göstermek istedim nasıl yaptığımı. Ojeyle kapağını boyadım. Böyle alüminyum bir kutum var. Siz de işte elinizde olan herhangi bir kutuyu kullanabilirsiniz. Malzemelerimiz sheabutter, kakao yağı, Hindistan cevizi yağı ve isteğinize bağlı bir esansiyel yağ. Ben lavanta yağını kullanacağım. İşe başlayabiliriz. Şu an elimizde bir blenderın olmasının sebebi mükemmel bir açı. Hello. Bu malzemelerimizi karıştırdıktan sonra, bu ingredients'larımı karıştırdıktan sonra bu böyle kremimsi bir kıvam almak için blenderlayacağım. Normalde eğer çırpıcınız varsa normal bir şekilde onunla da yapabilirsiniz. Hani pasta yaparken kullandığınız. Yoksa da elinizde ne varsa artık. Ben ya smoothie maker'la yapacaktım. Onun içinde çok fazla kalmasın diye bununla yapmaya karar verdim. Şimdilik kenarda dursun. Önce coconut yağıyla başlayalım. Oranları şu şekilde düşünebilirsiniz. Ana malzemelerimiz, ana yağlarımız shea ile Hindistan cevizi yağı olacak. 2-1 oranı var. Yani 2-2-1 şeklinde bir oran var. Şimdi kutu kaç? 150 mililitreymiş bu mesela. Şimdi 2 kaşık bundan koydum. 2 kaşık da shea'dan koyalım. Hindistan cevizi yağı zaten cilde olsun, ağız gargarasında, saça falan çok iyi gelen bir yağ. O yüzden her zaman bulundurduğum bir yağ. Shea da çok hoşuma giden, yani cilt için çok güzel olan bir yağ. Hatta önceki kullandığım vücut losyonum shea butter'lıydı. Bayağı hoşuma gittiği için kendim yapmak istedim bir tanesini de. Fark ettiyseniz mesela bu daha böyle kremimsi bir yapıya sahip. Ellerim yağlandı. Açamıyorum. Bir saniye. Bu şekilde <laughs> enteresan bir yapısı var. Bayağı güzel kokuyor. Kakao yağı ne için güzel? Bundan da bir kaşık koyacağız.
Oh God. Bunu yatağın üstünde yapmamalıydım. Bir kaşık edecek kadar <laughs> içine ekliyorum. Her şey çok güzel kokuyor. Hiç lavanta yağı koymaya bile gerek yok aslında. İstersek önce mikrodalgaya atıp bunun erimesini sağlayıp ondan sonra lavanta yağını ekleyip ondan sonra makineyle geçirebiliriz. Ya da şu an direkt makineden geçirmeye çalışabilirim. Makineye geçirdikten sonra böyle hafif bir o kremimsi şeye geliyor. Onu ben bir deneyeyim. Eğer olmazsa mikrodalgaya atacağım. Bir deneme yapalım. Bunun için yatağımı kullanıyor olmak gerçekten çok mantıklı bir şey olmayabilir. <laughs> Okay. Girişiyorum. Spatula ile bunu bir sıyıralım.
Nice.
Ah, çok güzel gözüküyor. Okay. Şimdi bunu kutumuza aktaracağız. Evet, bu kadar basitti bu arada. Ben biraz uzatmış gibi oldum ama. Bu isteğinize göre içine jojoba yağı koyabilirsiniz. E vitamini koyabilirsiniz. Ondan sonra badem yağı koyabilirsiniz. Benim cildim badem yağını fazla sevmiyor. Yani alerjim var böyle. O yüzden badem yağına hiç girişmedim. Ama isteğinize göre bunu evet, farklı farklı şekillerde yapabilirsiniz. O yüzden yaratıcı olabilirsiniz bu konuda. Kendiniz cildinize göre nasıl, yani neyin iyi gelip neyin iyi gelmediğine bakın. Mesela belki badem yağına sizin de alerjiniz var ya da ne bileyim jojoba yağına alerjiniz olabilir. Yani deneyerek bu tarz ürünleri kendiniz için de hazırlayabilirsiniz. Hem daha okey, ucuz mu bilmiyorum şu an çünkü hesaplama yapmadım. Ama daha doğal ve atıksız bir şekilde yapabileceğiniz, aynı zamanda cildiniz için daha işte dediğim gibi doğal ve daha cildiniz için belki daha güzel sonuç verecek bir ürün elde edebilirsiniz. Ben işte deodorantımı da, dudak balmımı da hepsini kendim yapmaya çalışıyorum. Diş macunu yapmayı denemiştim. Yaptım ama çok beğenmedim açıkçası. Çünkü o köpüklenmeme olayından kaynaklı olarak pek hoşuma gitmemişti. Onun dışında olabildiğince az atık çıkartmaya çalışarak kişisel bakım olsun, İşte ne bileyim, her yerde dikkat etmeye çalışıyorum azatık çıkartmaya. İşte daha uzun ömürlü, daha DIY şeklinde ürünlere yelteniyorum. Bir de şey çok güzel. Böyle ürünlere yeltendiğiniz zaman atıyorum işte Hindistan cevizi yağı aldınız, sheabutter aldınız, işte kakao yağını aldınız. Bunlar uzun ömürlü şeyler. Yani evet biraz pahalı olabilir ama sonuçta farklı farklı alanlarda kullanabilirsiniz. Yani sheabutter yenmiyor diye biliyorum ama Hindistan cevizi yağıyla <laughs> yemek bile yapabilirsiniz. Ya da tatlı falan. O size kalmış. Şöyle bir kaşık kadar ekledim. Hatta şöyle bir çay kaşığı şeklinde düşünebilirsiniz. Ekledim. Şimdi onunla da karıştırayım. Bu arada kakao eklemek durumunda da değilsiniz. Eğer elinizde yoksa illaki bu tarif için almanıza gerek yok. Sheabutter ve Hindistan cevizi yağıyla da pekala oluyor yani bu krem. İçine işte dediğim gibi o esansiyel oil'larınız kendi zevkinize göre ekleyebilirsiniz. So. Tada! Bitti. <laughs> Ben az yaptım şu an. İşte bittikçe yaparım tekrardan. Gördüğünüz gibi 2-2-1 oranıyla kullandım. Bunu daha büyük bir kaşıkla tabii ki de yapabilirsiniz. Şöyle mesela. Tada! Çok güzel kokuyor. Ha, elim de kurumuştu zaten. İyi oldu. Şurası karanlıklaşıyor. O yüzden şöyle. Güzel. Bu da böyle bir tarifti. <laughs> Yemin ederim en uzun kısım bu oldu sanırım. Bu şekilde. Son andaki ışığı yakalayarak yaptığım bir video oldu. Ve eğer bunu denerseniz, bu tarifi denerseniz beni etiketlemeyi unutmayın. Instagram'da etiketleyebilirsiniz. Instagram'da takip de edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.